Motofast kanalından hepinize merhabalar değerli dostlarım. Bugün yeni bir video ile gene karşınızdayım. Umarım bilgilendirici ve güzel bir video olur sizin için. Bu videomuzda da görmüş olduğunuz gibi 0.70'in stroke oranını CC hesaplamasını yapacağız. Motorun teknik bilgilerini ben bildiğim için söylemeyeceğim. Sizle birlikte beraber bakacağız. Motorumuzun stroke oranını hesaplayalım sizinle birlikte. Cep telefonunuzdan hemen Engine CC Calculator, yani Calculator Türkçe olarak söylüyorum size. Bu uygulamaya giriyorsunuz. Şuradan hemen bakın. Şu şekilde uygulama Engine Displacement Calculator yazıyor. Buna giriyorsunuz. Buradan size silindir çapımızı söyleyeceğiz. 0.70 motorlu tırpanda, testerede vesaire neyse bizim silindir çapımız 58 mm arkadaşlar. Buradan hemen 58 mm'yi giriyoruz. 58 mm'yi girdik. Bundan önceki videomuzda size stroke uzunluğu vesaire, krankların sağlamlığı vesaire bunlarla ilgili video çekmiştim. Şimdi de size 0.70'in CC'sini beraber birlikte hesaplayacağız. Hemen buradan crank stroke boyunu soruyor. Motorumuzun crank stroke boyu 40 mm arkadaşlar. 40 mm'den ayarlanmış bu motor. Yani büyük, oldukça yüksek bir stroke değerine sahip. Genel olarak böyle yüksek stroke oranına sahip motorlar piyasada pek fazla görülmez. Şu an üretilen motorların çoğu kısa strokludur. Bunun 40 mm stroke'a sahip olduğunu biliyoruz. Bir silindir olduğunu da biliyoruz. Hemen metrik ve inç ölçü uzunluğundan çıkarıp metrik ölçünü alıyoruz. Motorumuzun 105.6 cc olduğunu, yani 106 cc olduğunu buradan görmüş oluyoruz. Bu çok fazla uzun bir video olmadı. Umarım video size Stihl 070'in teknik bilgileri verme ve isteme konusunda biraz yardımcı olmuştur. Siz de hangi motor olursa olsun motorunuzun stroke değerini bilirseniz, silindir piston hacmini bilirseniz motorunuzun stroke değerini bulursunuz. Yani silindir hacmini bulursunuz. Bu silindir hacmine ek olarak motoru etkileyen nedir? Motoru etkileyen en önemli unsurlardan birisi de, hemen size onu da göstereyim. Biraz bekleyin değerli dostlarım. Bir motorun en fazla gücünü, torkunu, emiş gücünü, egzoz atma gücünü etkileyen unsurlardan biri de 4 zamanlı bir motor için bahsediyorum. 2 zamanlılarda da port büyüklükleri bunu etkiler. 4 zamanlı motorlarda ise sübap büyüklükleri, şuradan görüyorsunuz silindir kapağını. Sübap büyüklükleri, kaç sübaplı olduğu, işte giriş çıkış portlarının ne kadar geniş olduğu vesaire gibi değerler motorlarımızda CC gücünün yanında ekstra da motora rahat nefes alıp rahat emisyon gazı atmamıza sebep olur. Yani motorun daha rahat çalışmasına sebep olur. Ne kadar çok oksijen motorun içine verebilirseniz o kadar motordan ekstra verim alırsınız. Bu tür bilgileri de verdikten sonra başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyelim. Bir başka videoda görüşürüz.